Sibirya üzerinden soğuk hava dalgası geldi. Ah bu Rusya. Kar, kış, okullar tatil, trafik berbat, uçuşlar iptal. Soğuk gelince rahatımız kaçıyor. Mutsuzuz. Mutsuzluğun nedeni soğuk hava olabilir mi? Ben 25 yıl Rusya'da yaşadım. Eksi 35-40'ı gördüm. Sık sık güneşi özledim. Ama Rusların çoğu kış mevsimini seviyordu. Galiba mesele hava durumuyla ilgili değildi. Dünya Mutluluk Endeksinde başta Finlandiya var. Sonra Danimarka, İsveç, Norveç, hep soğuk kuzey ülkeleri. Onlar hava şartlarını olduğu gibi kabul ediyor, daha çok iç dünyalarına ve yakın çevrelerine odaklanıyor. Durmadan soğuktan şikayet etmek de kar yağarken sevdiklerinizle bir şeyler içmek de mümkün. Biz çay kahve diyelim. Müzik dinlemek, film izlemek. Bu hem bir kültür meselesi hem de ekonomi. Geçim derdi insana başka hiçbir şeyle ilgilenme fırsatı vermez. Bakın konu yine nerelere geldi.